Merhaba değerli dostlar. Bu haftaki konuğum ressam Demet Atay. Kendisi bizi evinde ağırladı. Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Nasıl başladı bu hikayeniz? Resim sizin için ne ifade ediyor?
Resim, yani hep yapmak istediğim bir şeydi. Ara ara böyle defter şeylerine, ben boş kaldığım zaman düşünürken aklıma bir şey gel, hani böyle karalamalar yapardım.
Hı hı. Sonra birdenbire.
Kurslara gittim.
Hı hı.
Bu yani hobi kursları gibiydi. Yağlı boyayı orada öğrendim. Bir atölye, Bandırma'da da bir atölyem var.
Bandırma'da yaşıyorsunuz değil mi?
Bandırma'da yaşıyorum.
Hı hı.
Bandırma'da resim yaparken torunları olunca İstanbul'a gelmek nasip oldu.
Hı. Ara verdim.
İstanbul'da yağlı boya bitti.
Hı hı.
Bebeklerin işte tiner kokuları oluyordu, yok şey oluyordu.
Hı hı.
Dedik biz bebeklerle yağlı boya işi olmaz.
Hı hı.
Ne yapalım? Akriliğe dönelim.
Hı.
Bu arada ben torunumun bakımına yardımcı olurken resim yapmadan yine duramam.
Hı hı.
Mümkün değil. Galerileri geziyorum. Resimlerimi gösteriyorum. Resim yapacak alanlar bulmaya çalışıyorum. Sergileri dolaşıyorum. Kelimat Sanat Galerisi.
Hı hı.
Bir ortağı Türk, bir ortağı Halep'ten gelmiş. Halep'in köklü galerilerinden biri.
Yeri nerede?
O zaman şeydeydi, Koşu yolundaydı.
Koşu Bağlarbaşı Sanat Galerisi.
Şimdi Bağlarbaşı'ndalar.
Hı hı.
Daha önce Kuzguncuk'tan da öyle şey.
Hı hı.
Onlara gittim dedim. Benim yani resim yapıyorum, bir görün. Baktılar etti. Ha, çok ilginç. Mesela benim kuş resimlerim, güvercinlerim çok güzel.
Hı hı.
Bandırma'daki ufak sergilerde öyle çıktı.
Evet.
Adnan Bey sanat direktörleri bakıyor resme, kuşu kapatıyor. Etrafta harika diyor.
Hı. Perspektif mi oluyor doku?
Doku.
Hı hı.
Orada bir ışık görmüş. Sen dedi bana bir şeyler yap getir bakalım. İşte o biraz önce bahsettiğim her zamanki figürlerinden mask şeklinde çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Götürdüm, bakıyor, bakıyor, bir bakıyor. Dolaşıp geliyor, yine bakıyor. Sen bir büyüğünü getir dedi.
Tekrar yaptınız.
Bir başka resim, büyük, aynı.
Başka resim. Hı. Farklı bir
Bundan neler yani tarz olarak bundan daha neler yaparsın? Her şey yaparım dedim, kuş yaparım. Tavus kuşu, her şeylerde yaptım yani sonra. O tarzda çalışmalarım oldu.
Hı hı.
Bir, iki derken biz bir salonu doldurduk. İlk sergim öyle oldu. Bu arada karma sergilere falan da beni şey yaptı, dahil etti.
Hı hı.
O günden beri Kelimat Sanat Galerisi ile birlikte çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir şans mıydı, bilmiyorum, bir fırsat mıydı?
Hı hı.
İşte İstanbul'un taşı toprağı altın denilen şeyi ben bu şekilde yorumluyorum.
Evet. Hı hı.
Biraz ben zorladım, hani kapıları çaldım ama onlar da bana bir fırsat verdiler, değerlendirdiler.
Evet. Hı hı.
Antika ve sanat fuarlarına katıldık, Art Contact fuarına katıldık.
Çok genç yaşlarda değil de sonrasında olması belki.
Değil, değil.
Yani şimdi hep diyoruz ya hayatta herkesin bir zamanı vardır diye. O zamanı belki en iyi örneklerden bir tanesi sizsiniz.
Pes etmemek lazım. Pes etmemek lazım, hayallerin peşinde koşmak lazım. Bu konuda evlatlarıma örnek olduğum için mutluyum.
Evet.
58 yaşında ben ressamdım.
Hı hı.
İlk sergimi açtığımda.
Evet.
5 yıldır da bu işin peşinde devam ediyoruz.
Hı hı.
İkinci sergimiz geçen yılda
Hı hı.
atık malzemelerle artık atık değil şeklinde karton, koli, paçavra, yumurta kabuğu, portakal kabuğu, limon,
Hı hı. Hı hı. Ne varsa. <chuckles> Evet.
düğünlerde atılan şu paralar vardır onlar. Böyle bir sürü, yani şu an bu var, bunu kullanmışım gibi.
Hı hı. Artık atık değil.
Değil, atmadık, kullandık.
<chuckles> Evet.
O da başarılı bir sergiydi.
Hı hı.
Şimdi Bandırma'da bir sergi var. Bandırmalı Sanatçılar
Hı hı.
karma sergi. Ona 2 resim yaptım Eylül'de.
Hı hı.
İlk projemiz bu bakalım şimdi önümüzde.
Hı hı.
Sonra Allah kerim 3.'ye hazırlanacağız.
Çok güzel. Ne hissediyorsunuz yaparken? Yani ruhunuzda neyi tamamlıyor resim?
Resim yaparken hiçbir şey düşünmüyorsunuz bazen.
Hı hı.
Bir sığınak,
Hı hı.
bir köşe.
Hı hı.
Şimdi diyorlar ki bebeklere bakmaya, yardım etmeye geldin, nasıl yaptın? Eğer resim yapamasaydım ben onlara bakamazdım.
Ya evet. Çok doğru söylüyorsunuz.
O
Kapatıyor bir şeyi.
benim odamda, o benim oraya ben bir dünyamı taşıdım.
Hı hı.
Resmim oradaydı. Baş başaydık ve ben orada nefes aldım, hayat buldum. İşte bu resim çünkü o bana onu verdi.
Hı hı.
İşte bu.
Hı hı. Peki o zamana kadar meşgul olduğunuz konular nelerdi? Tam hep resim, yani çok çocuk yaştan ve genç yaştan itibaren var mıydı hayatınızda?
Hayır, 15-20 yıl önceden var.
Hı.
Ama 5 yıldır dediğim gibi aktif olarak var.
Aktif olarak. Hı hı. Peki bundan sonra neler yapmayı düşünüyorsunuz? Resim, yani daha fazla, daha çok sesinizi duyurma isteği geldi mi bununla birlikte?
Geliyor.
Değil mi?
Geliyor tabii, olmaz olur mu?
O duygu hiç insandan eksik olmuyor.
O eksik olmasın zaten.
Evet, eksik olmasın.
Daha ikinci sergi bitiyor.
Ayrılıyordum Adnan Beyler oradan, işte görüşürüz. Üçüncü sergide ne yapmalıyım acaba diye sorarak çıkıyorum yanına.
Hı hı. Hı hı.
Hani ne gibi acaba, aynı tarzda mı devam edeyim diye bir muhabbet. Dur daha yeni bitti bu, dinlen, nefes al, yok.
Evet.
Hemen diğer, ne yapabilirim başka?
Hı hı. Geç keşfetmek sizi üzüyor mu biraz bu duygunuzu?
Yok. Hayır.
Siz bayağı bu şeyi ama doğru olan bir şeyi özümsemişsiniz. Hani herkesin her şeyin bir zamanı var cümlesini çok güzel özümsemişsiniz.
Aynen öyle.
Gerçekten geç diye bir şey yok bu hayatta.
Yok. Ha niye yanlış yoldan başladım? Böyle gittim de böyle, hayır. Vakti şimdiymiş.
Hı hı.
Ben bunu istedim, yapıyorum. Daha da yapacağım da. Her şeyin bir vakti vardır.
Hı hı.
Hiçbir şey için geç değildir. İşte ben çok sanat, müzik uğraşıyordum. Bestelerim vardı ama imkanım yoktu.
Hı hı.
Yapmadım. Bulduğun anda yaparsın. Ne zaman bulduysanız o zaman yapılır.
Evet. Hı hı.
Ve bunun peşinde koşmak gerekir.
Kesinlikle. Peşinde koşmak ve emek vermek gerekiyor.
Emek de zaten sevmeden olmuyor.
Evet. Resimlerinizdeki ana tema nedir? Ne anlatıyor ruhunuzla resimler bir araya geldiğinde ortaya ne çıkıyor?
Şimdi benim daha çok çalışmalarım ilkinde renkliydi.
Hı hı.
Atık sergisinden öncekiler. Orada yani bir renklerin coşkusu vardı. Aslında yine orada da figürlerim aynı. İnsan figürleri de var.
Hı hı.
Yüz, mask çalışmaları. Nasıl diyeyim size, anlatamıyorum yani bazen.
Tabii.
İçinden öyle geliyor.
Tabii tabii çok doğru. Yani içinizden o an ne geliyorsa yazmak gibi, ne bileyim, sahnede olmak.
Mesela benim şeylerim insandır. Kadın erkek yok.
Evet.
Kocaman küpeler var, kadın diyorlar ama saç yok, erkek diyorlar.
Ruhunuz sıra dışı herhalde biraz. <laughs> Geç mi ortaya çıktı? Sadece insan ve cinsiyet yok.
Bilmiyorum. Cinsiyet yok.
Çok enteresan. Peki sonrasında mesela arkamda çok güzel bir tablonuz var. Çocuklarınıza armağan etmişsiniz. Bütün güzel anları dediniz. Böyle bir şey istemediler sizden herhalde, değil mi?
Yok, hayır. Anne dedi işte evlendiler, evimize bir tablo lazım. Bunu sen yapacaksın yani.
Hı hı.
İşte böyle daha soyut şeyler, böyle kareli bir şeyler falan.
Evet.
Ya bu da böyle kendiliğinden oluştu yine. Kareli şekilden dedim ben bunlara bunu yapayım ya.
Dünya mesela ne çok enteresan.
Gezmeyi seviyorlar. O kadar çok gezmeyi seviyorlar ki.
Gezmek. Evet.
Ve müziği seviyorlar.
Hı hı.
Evlerinin odası.
Bu güvercin.
Sandalyeler var mesela.
Onun çok özel bir şeyi var onun.
Evet, onu burada anlatmayalım. Tamam.
Kahvecidirler. İstanbul Üniversitesi mezunu kızım.
Hı hı.
İşte balayında gittiği yerler var.
Deniz kabuğu var. <chuckles>
Biraz şarap gurmesi falan.
Evet. Hı hı. Yani çok güzel. Gerçekten çoğu zaman belki kelimelere dökebilirsiniz ama resme dökmek çok kolay bir şey değil.
Ya bana da kelimelere dökmek zor geliyor.
<laughs> Bana bu zor geliyor.
<laughs>
<chuckles> Size de o zor. Yani herkesin bir yeteneği var bu hayatta. Yani pes etmemek bence bu röportajın ana teması olsun. Çünkü ben de yıllarca bunu savundum. Yani çok
Yok, hayallerinizi katiyen bırakmayın.
evet.
Herkese söyleyeceğim şey.
Bu programın adı Sınır Tanımayan Kadınlar.
Ya insanın yani şöyle, benim bu hayallerim bitti. Artık diyecekler ki sen resim yapamıyorsun. Tamam.
Hı hı.
Öyleyim. O kadar.
Öyle bir şey yok. Bir sürü sanatçı görüyoruz.
Yok. Onun için devam.
Hı hı.
Devam. Hep devam.
Freya'nın hikayesini biliyorsunuz. Ne kadar, kaç yaşına kadar devam etti sergileri. O yüzden ne kadar çok üretirseniz o kadar genç kalıyorsunuz bence.
Muhakkak yani kaç yıl yaşadım, boya elimde olacak. Benim fırça elimde olacak.
Hı hı. Çok güzel. Peki neler önerirsiniz ressam olmak isteyen kişilere, resimle uğraşmak isteyen kişilere? Nasıl bir yol çizsinler?
Tabii eğitim alacaklar.
Hı hı.
Biz art brut sanatçısıyız.
Hı hı.
Türkiye'de ham sanat diye biliniyor. Biz eğitim almadık.
Hı hı.
Ama eğitim almadığı resmi seviyor. O da vazgeçmek anlamına gelmez.
Hı hı.
Çok çalışması lazım.
Hı hı.
Yani kapıları zorlaması lazım. Onun işi daha zor.
Hı hı.
Ve Türkiye'de yani eğitim alanların da işi çok zor. Piyasa biraz isim üzerine, popülarite üzerine dönüyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela galerilerde seçici olmaları lazım.
Hı hı. Gece mi daha çok üretkensiniz, gündüz mü? Yani anlık ilham mı geliyor bir anda? Mesela yazmak için bir anda ilham gelmesini bekliyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
İşte bu ne yapayım aşaması bazen 2 ay, bazen 3 ay, 6 ay, 7 ay. Ama ne yapayım, evet tamam bunu yapayım dedikten sonra ben hiç durmadan çalışırım.
Hı hı. Peş peşe.
Her fırsatta, her boşlukta.
Hı hı.
Yani gün geçmiş, gece ben 3 olur gece. Bir bakarım 3 olduğunu fark etmemişim.
Hı hı. Sanat galerileri özellikle şu konu üzerine, şu tema üzerine bir çalışma yapın diyorlar mı size, yoksa kafanıza göre mi?
Yok, yok. Ama onlardan ben fikir almayı seviyorum.
Hı hı. Yönlendirme açısından.
Öyle.
Şimdi önünüzde kaç sergi var?
Şimdi Bandırma'daki sergimiz var.
Bir tane Bandırma, evet.
Üçüncüye hazırlık aşamasındayız.
Hazırlık aşamasındasınız. İstanbul'daki sergi, o da devam edecek.
Tabii.
Ona sürekli eserler gönderecek. Çok teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun.
<laughs> İyi ki geldiniz programımıza. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim.
İnşallah bir sonraki çalışmanızda sizi galeride ziyaret ederiz. Orada yanınızda oluruz. Bir röportaj daha yaparız.
Sergi inşallah.
Evet, tabii ki.
O zaman beklerim.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Bu haftaki konuğum Demet Atay'dı. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen.